Ee, merhaba, benim adım Kuzu. Size Antik Mısır döneminde yapılan garip şekilli bir inşaattan bahsedeceğim. Galiba siz buna piramit diyorsunuz. Piramitler, Antik Mısır'ın en büyük gizemlerinden biri. Ama bu sizin için geçerli. Çünkü ben inşaat sırasında oradaydım. O devasa taşların nasıl taşındığını gözlerimle gördüm. Sizlerin imkansız dediği şeyi, belki de biz kediler bir sır olarak saklıyoruzdur. Sorsanız söylerdik belki. Anca gel pisi pisi, git pisi pisi, başka bir şey bilmiyorsunuz. Gerçi siz bizi genelde pis diye gönderiyorsunuz. Neyse, anlatmaya devam edeyim. Her bir taş o kadar ağırdı ki insanlar hala nasıl taşındığını merak ediyor. O zamanlar işçileri izlerdim. Bazen şaşırırdım. Taşları yuvarlıyorlar mıydı? Yoksa başka bir şey mi kullanıyorlardı? Belki de biz kedilerden öğrendikleri bir teknikle taşıyorlardı. Piramitler sadece mezar değil. Aynı zamanda gizli odalarla doluydu. Kralların son yolculuğu için bu odalarda neler saklandığını görmek ilginç olurdu. Tabii ki. Ben her köşesini keşfettim. Gizlice girip çıkmak kediler için pek zor değil. Bilirsiniz. Her yer karanlıktı ama duvarlarda rengarenk resimler vardı. Bazı şekilleri kendime benzettim ama tabii ki ben daha güzelim. Şekiller abartılmış gibi geldi. O kadar uzun kuyruk mu olur? Piramitlerin içinde kehanetlerden ve ritüellerden bahsediliyor. Biliyorsunuz, insanlar hep bir şeyler tahmin eder ama o sırlara biz kediler daha önce ulaştık. Bir keresinde gökyüzünden döne döne gelen ve parlak ışıklar saçan yuvarlak cisimler gördüm. Bunlar piramitlerin inşası sırasında arada sırada gelirdi. İçlerinden değişik kıyafetli insanlar inip işçilere bir şeyler anlatır, sonra da giderlerdi. Onlar bana hiç mama vermedi, bu yüzden onları pek sevmedim. Hem de benim tuvalet olarak kullandığım kumların üstüne bina diktiler. Ayıp gerçekten. Ama inşaat sırasında işçiler beni çok severdi. Hatta bana benzeyen bir bina yapacaklarını söylediler. Yaptıkları binanın adını Sfenks koydular. Açıkçası bu bana hiç benzemiyor. Ama olsun, niyet önemli. Kim bilir, belki gizli odalardan birine bir mama saklamışlardır. Benimle beraber tarihte gezmeye devam etmek için videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Antik Mısır'ın sırlarla dolu piramitlerini ve onların ardındaki gizemleri size gördüğüm kadarıyla anlattım. Daha fazla tarih, gizem ve tabii ki benim hakkımda her şey için kanala abone olmayı unutmayın.